Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft çekeceğim. Şimdi şuradan kesip şey yapacaktım. Hayvanat bahçesi yapacağım. Ama yani emin değilim yapmak. Olur mu olmaz mı diye bilmiyorum. Ama yani olduğu kadar olacak. Arkadaşlar videonun sonunda birazcık yani güzel bir şey yapabiliriz sonlarda falan. Yani ama bunlar bir giderse tabii. Tamam, şura tarafı de öyle. Arkadaşlar bazı kişiler ad etiketini yapamıyor. Ama yani ben nerede? Örs alıyoruz. Ne ad etiketi nerede? Mesela evet, böyle. İşte nehri alıyoruz işte. Kim bilir istediğinizi böyle basıyor. Geliyor. İsim geliyor. Ama galiba onu attı mı? Yok, olmuyormuş. Neyse biz devam edelim. Horoza bakmayalım. Dikkatimizi yok. Şu örsü kırayım. Ne yapalım? Arkadaşlar ben şuraya güzel bir şey yapacağım. Taşla. Şu taşla olur. Bence kendi yapılmış gibi. Ama ilk önce şunları biraz yerleştirelim.
Böyle. Ve arkadaşlar bunu yapalım. Şurayı bir düzleştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle heykel gibi bir şey yapacağım. Akşam olmuş ama yine de olsun. Yapalım. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz şey ne yani Minecraft'ta hayatta kalma mı yoksa yaratıcı mod mu? Bence yaratıcı mod. Bence birinciye yaratıcı mod olması gerekiyor. Çünkü çok güzel. Arkadaşlar nedense yani size bir şey de söyleyeyim. Benim bazenleri yani Minecraft'ımda bazı koyduklarımın yani olmuyor. Çok hızlı koymamız lazım. Değil de yani çok hızlı yapalım. Neden? Çünkü hızlı yaptığımızda daha çok heykel yaparız. Yani şu an heykel yapmaya başlayalım.
Kule. Yer içlerini doldur. Hani olacak ama yani yok şöyle olabilir yani. Ama onun daha güzel. Gerçek. Sadece şimdi ne kadar yüksek, o kadar da yüksek. Böyle bu kadar iyi. İyi. Birazcık küçük oldu. Oldu birazcık. Neden? Ay neden diyorum ya. Çünkü dağlar yani su falan oraya gelmesin. Ama şimdi biraz kalın yapalım. Ah. Aa. Arkadaşlar <clears throat> nasıl yerine yani tamam. Düşün. Bu kadar büyük yani bir şey yapmayacağım. İlk önce lav dökeceğim. Çünkü ben ilk önce suyu döktüm. Sonra lav döktüm. Onda yani çok güzel olmadı.
Arkadaşlar biz şey yaparız çatıya. Onlar aka dursun. Ben her tarafı. Ay şuna girmeyi sevmiyorum. Hava gir. Aks. Hepsi en iyi bu akıyor. Yok yok bu. Veya yok bu. Arkadaşlar şimdi suyu dökeceğiz. Suyu burada. Bunlar aktıktan sonra bakayım akmış mı arkadaşlar? Akmış. Eyvah, dur bir şey bak. Tamam. Yine de bir göz atalım. Böyle döktük. Böyle. Bence oldu. Bilmiyorum. Olmuş inşallah. Ay sen de kapalı. Oldu bence. Kesinlikle. Oldu. Ne hala? Bakalım o. Pamuk alalım. Ay pamuk diyorum ya, sünger. Alayım. Şimdi ay suya düştü. Şunu koyalım. Bence kırık taş. Burada.
Hapsi şekil oldu. Aa, size. Arkadaşlar diğer videoda düzeltiriz. Herkese abone olup like atmayı unutmayın.